Ben Ahmet Can Kirlioğlu. Sabancı Üniversitesi'ne bu sene geldim. TGE yılına Basic'ten başladım ve Basic, Intermediate ve Upper Intermediate seviyesinin hepsini görerek ve şu an Upper Intermediate seviyesini görüyorum. Gereği yapıldığı sürece hani çok zor bir süreç değil ve hani çok stres yapılması gereken bir süreç de değil. Yani çoğu arkadaşım stresten dolayı bazı hataları, sınav son şeyleri kötü geldi ve çok rahat bir şekilde gereği yapıldığı sürece geçilebiliyor. Ondan sonra ya bunu aslında bir geçmeli, kalmalı ders olarak değil de dünyayla anlaşabilmek için bir gerek, bir araç olarak görmek çok daha mantıklı bir yol. Kendi motive amacıyla. Mesela yurt dışında yapılan bir gezide yeni insanlarla anlaşmak, tanışmak, eğlenmek için yani yapmanız gereken, ihtiyacınız olan bir araç. O yüzden hani böyle ders olarak çok görülmemesi gerekiyor. Arkadaşlarımın çoğu ders olarak gördükleri için stres ve sıkıntı yaşıyorlar. Bunu kolaylıkla aşılabilir. Sabancı Üniversitesi'nin hazırlık yılının memnun kaldığım yönleri de şu. Öğretmenleri çok özverili ve gerçekten de kendilerini vererek bu işi yapıyorlar ve öğrenci takipleri falan çok düzenli. Her şey zaten sistemli bir şekilde ilerliyor. Ondan sonra çağın gereği olan hani internet ve teknolojiden her türlü faydalanılıyor. Hatta sınavımızdan ödevimize, yoklamalarımıza her şey internet ve bilgisayar aracılığıyla yapılıyor. Zaten gerekli olan da bu. <laughs> Ondan sonra başka çok rahat ortam, hani okul ve yaşam her şey önümüzde, her imkanımız var ama bu hani bunun dezavantajları da olabiliyor. Mesela bir Taksim'e gidip eğlenmeyi herkes ister ama bunun işte dönüşünü mesela shuttle saatleri var geç saatlerde. Bu geç saatlerde yapıldığında ertesi gün bazen derse katılmak çok zor olabiliyor. Bunlara biraz dikkat edilmesi gereken noktalar. Okulda çok fazla dikkat dağıtıcı nokta var. Kulüpler gibi mesela hani kulüplerin evet elbette kadar herkes katılmalı ve çok yararlı, faydalı aktiviteleri var ama mesela kendimden örnek verecek olursam ben satranç kulübündeydim. Satranç kulübünün turnuvasına katıldım. Bir hafta turnuvasında bulundum Denizli'de ve intermediate seviyesinde bu beni biraz zorladı, bir haftalık yokluğum. Bunun gibi şeylere dikkat edildiği sürece çok rahat bir şekilde okunabilecek ve çok rahat bir ortam.